Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Burada Yusuf var. Arkadaşlar ikinci kez kanalımıza geliyor. Bir dakika, oyunumuzu göstermeyeceğim Zehra. Arkadaşlar burada da Zehra var. Oyunumuzu gösteriyorum bugün.
Buz kırma oyunu.
Arkadaşlar videoyu birazdan başlayacağız ama bir şey açıklamam lazım. Yusuf ve Zehra kapışacak. üç tur var. üç turda en çok kazanan
Valla bu oyunda ben çok iyiyim. Pek kazanma ihtimali yok ama her neyse hadi.
üç turda en çok kazanan benle oynayacak.
Abimle oynayacağım.
Şu kutuyu bir getirsene Yusuf.
Yalnız her kutu farklı. Bazılarında harika kanat çıkıyor ortada.
Evet.
Bazılarında da şey çıkıyor işte. Her şey çıkabiliyor.
Arkadaşlar ben bir kuralları okuyayım kısaca bilmeyenler için.
Tabi kurallar da pek önemli değil yani.
Ama
Uymasanız da olur. Yani e, şey kuralına şey kuralına uyma, uymasanız da olur.
geçebilirsiniz bunları.
Oyunda ilk yaşı küçük olan başlıyormuş ama kur, uymasanız da olur ona.
Yani zaten bakmıyorlar ya.
Arkadaşlar oyuna başlarken yaşı küçük olan oyuncu oyuna başlar. Onu biliyorsunuz, söyledim.
Az gel de.
Tamam. Sırası gelen oyuncu istediği renk buz bloklarından birini çekiç ile vurarak düşürmeye çalışır. Oyuncu buz bloklarından hangisine ilk dokunduysa onu düşürmek zorundadır. Yani alabilir miyim bir çekiç?
Mesela şöyle. Buna böyle yaptık ya. Ha, ya da ben buna vurmayayım. Buna vurayım yapamazsınız. Bunu mecbur vurup düşüreceksiniz.
Evet.
O anlamda diyor.
Ee, o, oyun ortadaki at düşene kadar devam eder. Amaç oyuncu oyun sırasında atı düşürmeden buz bloklarını çıkarmak. Atı düşüren oyuncu kaybeder.
Bloklarını yerleştir.
Atı düşürmekten kastı atı böyle düşmek değil. Bu bloğu kırmak.
Arkadaşlar illaki böyle yerle temas edecek. Mesela arkadaşlar şöyle düştü, kaybetti. Hayır. İllaki yere temas edecek.
Bu blok mesela ben buna vurdum diyelim. Yanında bu da düştüyse kaybederim. Ama bu düşmesin, at düşsün, o zaman kaybetmeyiz düz.
Evet. İllaki yerle temas edecek.
Yalnız bunu TikTok'a koyanlar var. TikTok'ta bazıları yapıyor ki at, at veya harka kanatlarla değil, gidip buraya para koyuyor. Parayı kim düşürürse öbürünün oluyor. <laughs> Bazıları çok feci şeyler.
Evet. Ve arkadaşlar
Hadi başlayalım artık. Ben amma da arkadaşlar.
başlayın. Zehra'da, Yusuf'ta.
üç olan kazan. Ay üç tur oynanacak yalnız arkadaşlar.
Evet, en çok kazanan benle.
Zaten en fazla üç olabiliriz ya da iki.
Zehra'da. Yusuf.
Oo.
Hop düşüyor, düşüyor, düşüyor. No, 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 no.
Arkadaşlar düşmek üzere. Bir düşe düzeltelim.
Düzeltmesem daha iyi, yoksa düşecek.
Yusuf.
Ee, uzakta bir taşa vurmam gerekiyor.
Düştü.
Aa.
Aa!
Ve Zehra bir arkadaşlar.
Evet, düzey duralım biz.
Maalesef durduramıyoruz burada.
Evet.
iPhone'da durmuyor.
Aa.
Arkadaşlar maalesef iPhone'da durduramıyoruz.
Neyse sen de başka şeyler söylersin. Oyunda bir şeyler falan.
Arkadaşlarımız da sıkılmaz değil mi arkadaşlarım?
Arkadaşlar uzun olursa kusura bakmayın.
Yani hepimizin arkadaşlarımız.
Vallahi uzun olursa hiç kusura bakmayın da vallahi durdurulma olmadığını bilmiyoruz.
Hızlanırız arkadaşlar istiyorsanız.
Maalesef iPhone'da durduramıyoruz.
Dur bir dur. Bir şey diyeceğim. Siz bu kısımları geçebilirsiniz. on saniye ileri ala ala. Tamam, siz buraları isterseniz geçin de bitti bile, tamam.
Arkadaşlar zaten de bitirdik. Siz geçebilirsiniz. O güzel en azından.
Arkadaşlar diyorum.
Geçersiniz bir dahakine.
Evet.
Koy bakalım Zehra.
Yaptık ve başla Zehra.
Başla. Kurala da uyalım madem.
Zehra bir sıfır önde. Skor tabelası yazmayayım.
Bir tane zayıf taş buldum.
Tabela falan yapmayacağım. Aklımızda tutabiliyoruz. Zehra bir sıfır önde.
Hayır ona vurmuş.
Yusuf vurdu. Şimdi Zehra. Ve bir bir.
Aa! <laughs>
Bir bir. Beraberlik son tur. Kazanan alıyor.
Hayır. bir bir daha var.
Siz burayı geçebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
İsteyen geçsin de durdurma durdurma olsaydı keşke iyi olurmuş ya.
Buraya geçebilirsiniz. Evet.
Annemin telefonu olsaydı şimdi durdururduk da şimdi o da. <laughs> Ve ayrıca annemin kanalında da telefonda video çekemeyiz.
Samsung da yok. Evet.
<laughs> Çünkü YouTube kanalımız yok.
Siz buraya geçin.
Oradan yine bir YouTube kanalı.
Video uzun olursa da kusura bakmayın.
Valla YouTube'a ikinci çıkışım. Valla izleyin. Abone olun demiyorum bak. <laughs> Ama abone olabilirsiniz.
İzleyin yani.
Ben mesela Yağız arkadaşımı üzmemek için hem annemin telefonundan hem babamın telefonundan aboneyim.
Yani arkadaş böyle olur.
Ama Fenerbahçeliler.
Ha, sen, bakın şimdi size bir şey diyeceğim. Ee, bunu daha önceki çıkışımda söylemiş miydim bilmiyorum ama Sertaç abi kesinlikle izlemelisiniz. Hatta ben aboneyim. Hem annem hem babamdan. Sertaç abiyi de öneriyorum. Onu da ay babamdan abone değilim ona. Babam işte çalışıyor. Sürekli onun reklamları çıkıyor diye izin vermiyor. Bir size izin verdi o kadar. Size derken Yağız arkadaşıma. Tamam hazır.
Arkadaşlar iki tur oynandı.
Hay.
Kazanan yarışmanın galibi.
Aa şimdi bir dakika. Ha videoyu atladılarsa. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Ben bu Yağız'ın kanalına hem aboneyim hem annemin telefonundan hem babamın telefonundan. Kendi telefonum olsun bir de oradan abone olacağım. Şimdi Sertaç abiyi de öneriyorum. Kesinlikle izleyin.
Evet.
Onu annemin telefonundan aboneyim. Babam izin vermiyor reklamları çıkıyor diye. Ama Yağız'a izin veriyor. Sertaç abi izleyin de abone de olun. Çok iyi bir kanal. Asla küfür bulamazsınız. Bizde işte birazcık bulabilirsiniz.
Arkadaşlar benim de size bir önerim var. Gamers Türk'ü izleyin. Gamers Türk'ü ben küçüklüğümden beri izliyorum. Size de öneriyorum, izleyin. Onda da hiç küfür bulamazsınız.
Al. Hadi başlıyoruz artık.
Aynı Sertaç abi gibi o da.
Başla Zehra. Burada kazanan alıyor. Beraberlikteyiz şu an. Bir önceki turu Zehra kazansaydı kazanma ihtimalim sıfır olacaktı.
Evet. Belki bir comeback. Yusuf da.
Benim yanıyor ya. Çok düşmesin.
Bu oyunda dikkat lazım.
Oh.
Aa!
Ve Yusuf kazandı.
Hayır iki.
Kazan.
Üç tur oynadık ya.
Hayır. üç tur oynuyoruz ya.
Üç tur oynadık. En çok kazanan dedik. İlla üç olan demedik. Arkadaşlar Zehra'nın kameramanlığı biraz kötü. Maalesef.
Ee, o zaman buraya koyuyoruz. Kameraman. Aa taş düşüyor. Hop buradan taş düştü zaten.
Durun arkadaşlar, kamera
Ay. Neyse dur dur. Ben tutarım onu. Ver bakayım.
durduramıyoruz.
Hem oynar hem tutarım. Şimdilik kamera şöyle yanımızda.
Ben tutarım, ben tutarım.
Al sen tut. Biz de düze duralım.
Al. Arkadaşlar şu an diziliyor. Biz de Yusuf'la üç tur oynayacağız. Videoyu bitirelim. Çok uzun oluyor yoksa.
Harbi ha. Böyle şey de oynayalım ha.
İzlenmeyebiliyor.
Balon challenge vardı yani. Ama onu
Onu da diğer videoda çekelim.
evet. İki, A üçüncü videoda çıkışım oluyor. <laughs>
Olur. Daha fazla da çıkarsın.
O videoda da öner, önerileri söylerim şimdi ben. Ama siz bu videoyu izledik, izlediyseniz ona geçebilirsiniz.
Arkadaşlar ben bu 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 kanal ay bir dakika pardon. E, bu videonun yorumlarını açmayı deneyeceğim.
Yorumlarını aç ya. Ben de Yağız beni hatırladın mı yazacaktım annemin telefonundan. Yağız ben sana abone oldum hem annemden hem babamdan yazacaktım.
Açık değil.
Bir baktım yorumlar kapalı.
Ben şeyde bilgi yarışmasına veya benim videolarıma bak, en son attığım videolara.
Ha.
Orada şeyler açık oluyor, yorumlar. Arkadaşlar açık olan yorumlara bakın. Videolara hatta. Şimdi ben oynar, ben hem oynar hem tutarım.
Evet arkadaşlar.
Tamam ver ben tutayım ya, ne gerek var.
Yusuf şu kırmızı düğmeye basmıyorsun, beyaza da basma en azından.
Biliyoruz ya. Beyaz durdurma olmasın.
Gözüküyordu. Yok durdurma değil o, fotoğraf çekiyorsun.
Hadi hadi.
Başla.
Evet.
Ha, sen daha küçüksün, sen başlayacaksın.
Tamam.
Hepiniz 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 sıfır sıfır mısınız yani şu an?
Evet şu an yeni başladık. Ya sen
Evet sıfır sıfır. Abim sıfır, Yusuf sıfır.
dur.
Zehra sen biraz konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, abim boşluk buldu.
Zayıf taş aldım. Yoksa alabilirdim.
Arkadaşlar bu oyunu alanlar vardır. Sipariş edebilirsiniz.
Ya buna vurdum ya. Kötü oldu bu.
Evet.
Neyse.
Arkadaşlar bundan bir şey olmaz. Bunu görüyorsunuz.
Herhalde düş. En azından düşürmedin ya. Ona şükür.
Şuna vuracağım.
Aa.
Aa.
Oo düştü.
Pat diye gitti ilk. E, kamerayı şuraya koysak gözükür mü?
Arkadaşlar.
Yok, imkansız gözükmez.
Gözükmüyor mu?
Gözükmüyor.
Biraz çak tak bir.
Telefonu nereye koysak?
Son iki kaldı, iki tur.
Gelsene, gel. Şuraya koyak. Olmaz ki.
Bir dakika. Gerek yok.
Şuraya koy. Ya şuraya koy.
Arkadaşlar. Şimdi buz küplerini küpleri takıyoruz. Bir dakika. Bir şey yaptım da pardon. Gözüktüyse de pardon arkadaşlar. Şimdi takıyoruz biz blokları. Tabelayı, tabelayı biliyorsunuzdur. Aklınıza tutabilirsiniz. Ben tutuyorum.
Şu an bir sıfır Yağız önde.
İki turu kaldı.
Zehra ile Zehra ile oynarken iki bir kazandı. Buraya koysana Yağız.
Arkadaşlar yakınlaştırmışım pardon.
Gözüküyor mudur?
Arkadaşlar gözüküyor mu bakalım.
Bakamayız ki. E, gözükmez herhalde ya.
Bakamıyor ki.
Şimdi arkadaşlar videoyu beğenmemezlik yapmasın. Ee, nereye koysak, nereye koysak?
Arkadaşlar iki saat düşünüyoruz pardon da.
Aa. Şunun arkasına tutacak bir şey koysak iyi olacak. Aa, kitaplar var. Kitapları düzelim şuraya. Zehra sen düzlük değil mi? Doğru.
Arkadaşlar kamera bende kalsın. Kusura bakmayın, dur dur bir şey buldum.
Ver bakayım.
Dur dur.
Aa.
Arkadaşlar evet telefon tutucu buldum.
Ne, telefon tutacağım mı?
Burada.
Tamam. Şimdi oldu.
Arkadaşlar
Oy.
şimdi telefon tutucuyu koyacağız. İnşallah gözükür.
Nereye koyuyoruz? Şuraya koyalım.
Şuraya koyabiliriz.
Bakalım.
Ama bu sefer çok yüksekten oldu ya.
Çok yüksek oldu. Neyse elimizde tutmaya devam etsin.
Maalesef ayar ayarlamak zor. Gö- gözüküyor mu? Nasıl gözüküyor?
Bakalım. Gözükmüyor, gözükmüyor. Ver bakayım. En iyisi elimizde tutalım.
Gözüküyor gözüküyor.
Şimdi iki saat video geçmesin.
En azından.
Zaten bir de YouTube'a koyacağız.
Arkadaşlar YouTube'a koyarız bunu.
Hoş.
Basmadım değil mi? Başlayalım.
Sanırım fotoğraf çekmeye bastım da neyse.
Neyse gerek yok. Başladım.
De bas.
Şuna vuracaktım ya. İnşallah bir şey olmaz. Hiçbir şey olmadı. Zayıf, ta zayıf taş bırakıyorum.
Zayıf taş bıraktım.
Neyse buna vuracağım. Dokunmadım. Mesela arkadaşlar şöyle yaptın, buna vuramazsın. Bunu göstermek için yaptım ama.
Hmm, nereye bassam?
Vur.
Şunu vurmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Bunu Yağız'a salmamam gerekiyor yoksa kaybederim.
Şu an bir sıfır öndeyim.
Çok yakındı.
Herhalde düştü. Eyvah! Yusuf tehlikeli.
Gittik ki. Hadi bir şey olmaz.
Yusuf şanslısın.
Bunu aa. Gitti her şeye rağmen. Aa!
Arkadaşlar çok şanslı.
Hadi bir şey olmasın.
Aa.
Buna da buna da kapak diyorum ben.
Aa!
<laughs>
Bir bir oldu. Nasıl ya? Arkadaşlar ka- kaçıncı tur oldu bu? Kazanan yarışmanın galibi.
Şu an iki bir, bir bir oldu.
Ha, arkadaşlar iki tur oynadık.
Ay ters koydum. Şu şekilde telefonla bizi göstersin. Bitirmedim değil mi lan videoyu?
Değil mi? Yok bitmedi bitmedi. Arkadaşlar kazanan yarışmanın galibi olur. Gene iki bir bitecek.
Gene ha, gene iki bir bitmek zorunda.
Evet herhalde kaybettik.
Elhamdülillah. O neydi be?
Çok yaşa.
Arkadaşlar video uzun sürerse kusura bakmayın. Maalesef iPhone'da durduramıyoruz.
Onlara atlayın dedik ya. Onlara buraya atlayın dedik.
Evet bir de atlayın.
Ben de yardım edeyim de bari hızlı bitsin. Video iki saat olmasın.
Evet hızlı takalım. Arkadaşlar kazanan turu bitiriyor.
Bunu şuraya tak. Burada kim kazanırsa alıyor. Umarım.
Umarım kazanırım.
Umarım kazanırım. Hadi.
Aynı şey söyledim.
Umarım ben kazanırım ama.
Sen kazanamazsın ki, sen başta gittin.
Arkadaşlar Zehra bu oyunda pratik yapması lazım. Arkadaşlar Zehra'ya destek olun.
Aa, şarkıyı unuttuk biz. Gel şarkıyla birlikte açalım. Kumanda.
Arkadaşlar şarkıyı aç, şarkı açacağız. En başa sar.
Ön baş, ön baş, ön baş abi çok ilerlettik biz bunu.
Arkadaşlar şimdi
Yalnız şarkıyı açınca çok gürültü yapmayın. Açtım. Lan açıl.
bizi görüyor mu? Görüyor mu?
Görmüyor, telefon tutacağız elimizde. Karanlığa çak bir kibrit bul biber. Ver ateşe omuzumda hayatımın yükü.
Nerede lan at? Buldum.
Yüzümü dön dön güneşe.
Başlayalım. Son tur şarkıyla.
Güneşe bir ateş ettik, bilmedik birbirimizi ilettik.
Başlıyorum.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolların.
Söylemeyelim şarkıyı. Şarkıyı söylemeyelim.
Zaten o söylüyor.
Ben zaten söylemesin diye dedim. Zayıf taş var.
Ha, zayıf taşı çok verdim be.
Zayıf taş. Arkadaşlar bu oyun size size taktik vereyim. Zayıf taş yeri vurun.
Arkadaşlar okey gidiyoruz.
Şu an okey bro. Bir şey olmaz. Ben hangisini vursam da düşmedi.
Arkadaşlar yorumlara ben bu şarkıyı biliyorum yazarsanız sevinirim.
Hiçbir şey olmazdı.
Sessiz olun demişti.
Vurmak zorundasın. Hiçbir şey olmaz.
Gene aldım.
Ve Yusuf!
This is too easy.
Ve şarkımız sona eriyor.
Aa! Parti zamanı.
Ve görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.